4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 4. ünitesi Hz. Muhammed'i tanıyalım. Evet arkadaşlar, bugün Hazreti Peygamberimizin onu tanıma noktasında arkadaşlar doğduğu çevreden bahsedeceğiz. Öncelikle doğduğu çevrenin coğrafi yapısından, sosyal yapısından, dini yapısından bahsedeceğiz. Coğrafi yapısına değinecek olursak arkadaşlar, Peygamber Efendimiz şu an Suudi Arabistan topraklarında bulunan Mekke şehrinde doğmuştur. Doğmuş olduğu ortamda genel itibariyle çöl iklimi hakimdir. Kuru ve dağlık bir havaya sahip. Bunun arkadaşlar en önemli sebebi bulunmuş olduğu coğrafi bölgedir. Bölge arkadaşlar, yani Mekke dediğimiz şehir o zamanlarda en önemli ticaret merkezlerinden biri. Dolayısıyla şehirde ticaret kervanlarının uğrak noktalarından bir yer ve ticaretin gelişmesi açısından arkadaşlar orada panayırlar düzenleniyor. Aklımızda bulunması gereken önemli hususlar bunlar. Sosyal yapısına değineceğimiz zaman arkadaşlar, Araplar bir devlet halinde yaşamıyorlardı hali hazırda. Kabilecilik yaygındı. Bunu şu şekilde anlatabiliriz. Kabilecilik dediğimiz olay herkesin kendi akrabalarıyla oluşturmuş olduğu kuvvetli bağdır. Buna biz aslında asabiyet ismini veriyoruz. Asabiyet dediğimiz husus arkadaşlar çok sıkıydı Arap kavimlerin arasında ve herkes kendi kavmine çok önem verirdi. Bundan ötürü kavimlerin arasındaki anlaşmazlıklar durumunda arkadaşlar çok uzun yıllar süren savaşlar yapılırdı. Kabileler arkadaşlar yılın sadece 8 ayında savaş yapabilirlerdi. Haram aylar denilen bir adet ve gelenek vardı. Bu haram aylarda savaş yapılmazdı. Bu aylar Hicri aylar içindeki Zilkade, Zilhicce, Recep ve Muharrem aylarıdır. Araplar bu aylar içerisinde savaşmaz çünkü bu aylara haram aylar ismi verilir. Bunlar dışındaki aylarda kabileler arasında herhangi bir problem oluştuğu durumda arkadaşlar mutlaka savaşırlardı. Halk Bedevi ve Hadari olarak iki kısma ayrılırdı. Bedevi dediğimiz şey genel itibariyle çölde yaşayan kısımdır. Hadari dediğimiz kısım ise arkadaşlar genel manada şehirde yaşayan şehirli insanları ifade eder. Şimdi sosyal yapıdan bahsetmeye devam edecek olursak şunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hali hazırda bu çağ cahiliye çağı, cahiliye devri isimleri verilmiştir. Bunun birçok sebebi vardı. İçki, kumar, fal, büyücülük gibi bir sürü kötü alışkanlık hali hazırda Mekke'de Peygamber Efendimizin doğduğu ortamda yaygındı. Kız çocuklarına hiç değer verilmezdi. Bunu hali hazırda duymuş olmanız gerekiyor zaten. Kadınların toplumda söz sahibi olma gibi bir durum asla söz konusu değildi.
Onlara mirastan pay verilmezdi. Erkekler istediği kadar kadınla evlenebilirdi. Bunlar arkadaşlar genel itibariyle Peygamber Efendimizin doğduğu ortamdaki sosyal yapıyı ifade ediyor. Dini yapıya bakacak olursak da arkadaşlar, dini yapı çok çeşitliydi. Arabistan Yarımadası'nda, Arap Yarımadası'nda çok farklı dini inançlar vardı. Bunlardan bizim en çok bildiğimiz şey putperestlikti. Her kabilenin arkadaşlar kendisine ait bir putu vardı ve Kabe'nin içinde bu putlar saklanıyordu, korunuyordu, muhafaza ediliyordu. Kabe'nin içerisinde Peygamber Efendimizin doğduğu zaman 360 tane put vardı. Bu putların en çok bilinenleri Lat, Menat, Uzza ve Hübel'di. Bu putlar arkadaşlar Kabe'de dediğimiz gibi saklanıyordu ve Araplar putlarına çok büyük değerler atfediyorlardı. Bunlardan başka arkadaşlar, yani putperestlerden başka bir başka grup olan ehli kitaplar vardı. Yani Mekke'de kendisine daha önceki peygamberler vasıtasıyla kitap verilmiş bir topluluk daha vardı. Bunlar da Hristiyanlar ve Yahudilerdir arkadaşlar. Onlar da Peygamber Efendimizin doğduğu ortamda Mekke içerisinde yaşamlarını sürdürmektelerdi. Bundan başka Sabiler ve Mecusiler de vardı. Sabiler arkadaşlar yıldızlara tapan kimselerdir. Mecusiler ise ateşe tapan kimselerdir. Peygamber Efendimizin doğmuş olduğu ortamda az da olsa Sabiler ve Mecusiler de bulunuyordu. Bundan başka bir de Hanifler vardı. Hanif dediğimiz kavram Hazreti İbrahim'le beraber arkadaşlar bizim literatürümüze girmiş bir şeydir. Allahu Teala onlardan övgüyle bahseder. Hanif dini şudur ki Arabistan'da sayıları az ancak Hazreti İbrahim'in öğretmiş olduğu şekliyle dini inancı sahip, putlara tapmayan, Allah'ın bir olduğunu ifade edip buna uygun bir şekilde hayatını süren kişilerdi. Dediğimiz gibi ticaret önemliydi. Hali hazırda Kabe'nin orada bulunuyor olması arkadaşlar Mekke'yi önemli bir ticaret merkezi haline getirmiştir. Kabe yeryüzünde inşa edilen ilk mescittir. Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından yapılmıştır. Bütün bu anlatmış olduğumuz kötü ortamdan ötürü arkadaşlar bu döneme Cahiliye dönemi ismi verilmiştir. Şimdi arkadaşlar Peygamber Efendimizin doğduğu çevreden bahsettik ve onun ailesinden, yakın çevresinden bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bilmemiz gereken şudur. Peygamber Efendimizin babasının ismi Abdullah, annesinin ismi ise Amine'dir. Bundan başka bizim onun yakın çevresine, ailesine yönelik bilmemiz gereken dedesi ve amcaları var. Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin dedesidir. Ebu Talip Peygamber Efendimizin amcasıdır ki hali hazırda onun yanında bir müddet barınmıştı Peygamber Efendimiz. Aynı şekilde Abbas diye bir amcası daha vardı. Zübeyir diye bir amcası daha vardı. Hamza diye bir amcası vardı. Uhud'da şehit olan. Halime diye bir süt annesi vardı. Mekke'deki kurak havadan ötürü annesi Hazreti Amine onu Halime'nin yanına vermişti ve orada Peygamber Efendimiz küçüklük, çocukluk yaşlarını orada geçirmişti. Vehb de arkadaşlar annesi tarafından Peygamber Efendimizin dedesidir.
Burada detaylı olarak değineceğimiz şeyler şunlar. Peygamber Efendimiz küçük yaşlarda arkadaşlar, yani doğduktan sonra zaten hali hazırda doğmadan babasını kaybetmişti. Doğduktan sonra ise Peygamber Efendimiz Mekke'deki çöl havasından ötürü süt anneye verildi. Süt annesinin ismi Hazreti Halime'dir. Peygamber Efendimizin amcası da onunla çok ilgilendi. Annesi küçük yaşta vefat etmişti yine hali hazırda. Annesi vefat ettikten sonra dedesinin yanında kalıyordu. O da küçük bir yaşta vefat etti Peygamber Efendimiz daha çocukken. Ebu Talip amcası onu yanına aldı ve öz evladından ayırmayarak onu diğer oğulları ne yiyorsa, ne içiyorsa, ne giyiyorsa o şekilde arkadaşlar himaye etti. Peygamber Efendimiz'i kendisi ticaretle uğraştığı için Şam ve Yemen gibi beldelere götürerek onun da ticareti öğrenmesini sağladı. Ancak arkadaşlar Peygamber Efendimizin ailesi içerisinde kendisine inanmayan, kendisine iman etmemiş ve hatta ona düşmanlık etmiş akrabaları da var. Buna örnek Ebu Leheb verilebilir. Peygamber Efendimiz'e arkadaşlar düşmanlık etmiştir adeta. Ona inanmadığı gibi insanların da ona inanmaması noktasında büyük çaba sarf etmiştir. Bu doğrultuda arkadaşlar Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Tebbet suresini indirerek ondan yergiyle bahsetmiştir arkadaşlar. Onun davranışlarının ne kadar kötü davranışlar olduğundan bahsetmiştir. Peygamber Efendimizin kabilesi, az önce kabilelerden değinmiştik arkadaşlar, Kureyş kabilesidir ve o Kureyş kabilesinin Haşimoğulları soyuna mensuptur. Peygamber Efendimiz yine vurguladığımız gibi doğmadan 3 ay önce babası, 6 yaşındayken annesi ve arkadaşlar yine daha sonra yanında kalmış olduğu dedesi vefat ediyor. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz hem yetimliği hem öksüzlüğü çok küçük yaşlarda tatmış oluyor. Bugünkü konumuz bu kadar arkadaşlar. İlerleyen konularımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, esen kalın.